23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlamaları Kovid nedeniyle yapılmazken Milli Eğitim Müdürlüğü anıt alanına çelenk sundu. İskenderun İlçe Milli Eğitim Müdürü, şube müdürleri ve okul idarecileri anıt alanında çelenk sunma programına katıldılar.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Çelenk sunma programının ardından saygı duruşu ve İstiklal Marşı okundu ve resmi tören sona erdi.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde bir son ocak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak.